Çok kıymetli şehit ve gazi ailelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar.
Güçlü Yürekler, Minik Kanatlar Gökyüzünde Vefa etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Güçlü Yürekler, Minik Kanatlar sloganıyla gökyüzünde vefa etkinliklerini gerçekleştiriyorsunuz. Bu etkinliğin aslında çok da ulvi bir tarafı var. Şehit çocuklarımızı, gazi çocuklarımızı ve korunmaya muhtaç olan çocuklarımızın yüreklerine dokunabilmek adına, onların dünyalarını güzelleştirebilmek adına yapılan bir etkinlik. Daha önceki etkinliği de depremden etkilenen çocuklarımız için yapmıştınız. Neler söylersiniz efendim?
Evet, bugün burada çok önemli bir etkinlik gerçekleştiriyoruz. Orhan Ünsal Hava Parkı ve Seher hocamızla beraber bu etkinliği gerçekleştiriyoruz. Öncesinde depremzede çocuklarımızla ilgili bir etkinlik gerçekleştirdik yine bir hava parkımızda. Bugün de şehit ve gazi ailelerimizin çocuklarıyla etkinliği gerçekleştiriyoruz. Amacımız havacılığa aslında çocuklarımızı ısındırmak, onlara uçakları öğretmek, havacılığı öğretmek, onları gökyüzüyle buluşturmak, onların yüreklerine dokunmak, onların aileleri bizler için, bu vatan için şehit oldular, bu vatan için gazi oldular. Biz de bir nebze olsun moral verebilir miyiz, bir katkı sağlayabilir miyiz diye düşünerek akşama kadar devam edecek. Burada çocuklarımızı gökyüzüyle buluşturacağız, uçaklarda uçuracağız. Yine hava gösterileri olacak, onları seyredecekler. Yeme, içme hizmeti de veriyoruz onlara. Gönüllerince bugün eğlenecekler. İnşallah akşam da evlerine mutlu bir şekilde göndereceğiz.
Yeterince de fazla katılım var. Çok yoğun ilgi var.
Çok yoğun ilgi var. Aslında tabii ki bu tür etkinliklere bizim halkımızın ilgisi çok fazla. Biliyorsunuz geçenlerde Ankara'da Teknofest oldu. Belki de havacılık sektöründe en yoğun katılımı gördük Ankara'da. Havacılık Türkiye'de çok ulaşılamayacak bir alan olarak gözüküyor. Aslında gördük ki ulaşılamayacak bir alan değil. Teknofest etkinliklerimiz Türkiye'nin her tarafında yapılıyor. Biz de daha küçük etkinlikler olarak işte bu küçük hava parklarında insanlarımızı ağırlıyoruz. Onların burada Eğlenmesini sağlıyoruz. Sosyal bir faaliyet sunuyoruz onlara. Bu tür etkinlikler insanı hayata motive eder, moral verir, mutluluk verir. Bir de tabii ki havacılık sektörü dünyanın en hızlı gelişen sektörü. Çok yoğun paranın döndüğü sektör bu sektör. Çocuklarımızı da havacılığa aslında özendiriyoruz. İnşallah evet onlara da evet bir yön çizmiş oluyoruz.
Yön çizmiş oluyorsunuz bir anlamda.
Aralarından da inşallah geleceğin pilotları çıkacaktır.
Orhan Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Böylesi yüreklere dokunan güzel projelerinizin devamını, başarılarınızın devamını diliyoruz. Vefa borcunuz için de Redaktör Haber ailesi olarak çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Seher Hanım'la birlikteyiz. Seher Hanım, projede çok önemli bir misyonunuz var, Ana Kartal. Sizden dinlemek istiyoruz.
Tabii ki ben Seher Ortatatlı, uzun yıllar havacılık sektöründe çalıştıktan sonra ülkemin bayrak taşıyıcı havayolu Türk Hava Yolları'ndan emekli oldum. Sonrasında uçuş okullarında gene ülkemin saygıdeğer uçuş okulları ve üniversitelerinde pilotaj eğitimi veriyorum. Emekli oldum ve artık sosyal sorumluluk projelerine de katılmak gibi bir isteğim vardı çalıştığım dönemde. Bu isteğimi bir avuç öğrencimle, pilotaj öğrencimle beraber ilkini 30 Nisan 2023 tarihinde depremzede çocuklarımız için gerçekleştirdik ve çok güzel dönüşler aldık. Cumhuriyetimizin 100. yılında ne yapabiliriz düşüncesinden yola çıkarak Orhan Bey'in de destekleriyle bu organizasyonu gerçekleştirdik. Bugün burada şehit gazi yakınlarımız, sosyal yardıma ihtiyacı olan çocuklarımız, ampute milli takımlarımız bize gelerek onore ettiler. İnşallah güzel bir gün geçireceğiz. Eğitim uçaklarımızda, pilot eğitim veren uçaklarımızda onları uçuracağız. RC uçak gösterileri, sağ olsunlar çok güçlü yürekli sponsorlarımın verdikleri yiyecek, içecek ve hediye ile aynı zamanda buradan şunu da belirtmek istiyorum. En büyük ana sponsorum Türk Hava Yolları Başkanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Bolat'ın da gene gönderdiği hediye takdimlerini gün sonunda yavrularımıza takdim edeceğiz, gazilerimize takdim edeceğiz ve biz de ufak da olsa Cumhuriyet'in 100. yılında şehit ve gazilerimize katkıda bulunmuş olacağız.
Vefa borcunuzu bu sayede
Vefa borcumuzu evet bu sayede ödemeye çalışacağız. Ödemiş olacağız demiyorum çünkü ödenecek bir borç değil ama en azından ödemeye çalışacağız.
Seher Hanım, çok teşekkür ediyorum. Redaktör ailesi olarak kutluyoruz sizi böyle bir projede bulunduğunuz için. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sizlere de ayağınıza sağlık. Siz de katıldığınız için çok teşekkür ederim.